Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC24'te paket açılımı yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen altın paketle başlıyorum. Satılabilen öğeler. Euro 2024 gelmesiyle birlikte arkadaşlar bazı ülkelerin futbolcuları bir tık arttı. Örneğin Alman oyuncular görevler gereği çok yüksek paralara şu an, daha önce çok daha uygun olan oyuncular şu an fiyatları yükselmiş durumdalar. Premium altın oyuncu paketi. Fred geliyor arkadaşlar. İki nadir altın oyuncu paketi açıyoruz. Yani 46 tane paketten güzel bir şeyler çıkarabiliriz diye umut ederek devam ediyorum. Brahim geldi. İkisi de kopya. 81'e 2 nadir altın oyuncu paketi açıyoruz.
Romakli ve Terrier. Muhtemelen İtalya, Fransa, Almanya bu tarz ülkelerin görevleri olacak. Portekiz. İkisi de Portekiz gelmiş bu arada. Premium Electrum oyuncu paketi açıyoruz arkadaşlar. İtalyan bir oyuncu geldi. Nadir altın gümüş paketi açıyorum. Brezilyalı bir oyuncu geliyor. Thiago Silva geldi. Kante geldi. Yanlış görmediysem. 78'e 2 nadir altın oyuncu paketi. Almiron ve Konsa kopyaya çıktı. Mignolet ve Roberto Sanchez. Hugo Lloris geldi. Fransız kadro için kaleye. 78'e 2 paketleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. 80'e 2 paketi açıyorum bu kez. Pedro Porro ve Shaw. 82 paketiyle devam ediyoruz. Hollandalı forvet Miedema ve Dia geldi arkadaşlar. Miedema 86'lık.
84'e 10 paketi açıyorum. Evet, güzel bir oyuncu. Kim bu? Entlerin yanına kim geliyor? Evet, bekliyoruz. Savio geldi arkadaşlar. 93'lük Brezilyalı. Biraz fazla kopyamız var. Bunları harcayacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.